Ne yapıyorsun prens? <laughs> Evde değildim, eve geldim de sevindi. <laughs> Elimi ısırdı, elimi atladı ta oradan. Nasıl başardın oradan elimi atlamayı sen prens? Ay canım benim. Ay uçtu be. Hadi gel. Gel prens, gel. Hadi gel. Prens gel. Evet. Yattı yere. Evet gel hadi. Gel. Yakala beni. Yakala yakala. Oyun bekliyorsun benden sen. Ay geliyor geliyor geliyor. Çok tatlı ya. Rabbim. Prens, kandilin mübarek olsun prens. İyi ki varsın ya. <laughs> Isırık atıyor bana, oyun yapıyor. Ama şimdi bu oldu mu ya? Tatlım, bu oldu mu şimdi? Sen niye çok sevindin beni görünce? Canım benim. O elini nasıl açıyorsun sen? <laughs> Ne hareketlere bak. Tamam tamam, hareket etmiyorum ben.
Herkesi götürmüşken böyle bir savaşı kim sürdürebilir?
Allah Allah.
Ordulara karşı değil, suçsuz insanlara karşı.
Allah Allah, şu tatlılığa bak. Şu güzelliğe bak. Şu şekerliğe bak.
O kamptakilerin çoğu ölecek.
Çok tatlısın ya.
Zavallılar suçsuz ve
Hadi bakalım.
seçimsiz ölecekler.
Prensko, bu hareketler ne?
Yoksa bu bizim ya da sizin
Bu hareketler ne? Bu hareketler ne? Ay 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 ay. Sen ne oldu sana ya?
şu yaptıklarımız.
Elini açıyor. Beş parmağını ayırıp yalıyor. Beş parmağını ayırıyor. Beş parmağını. Ay ay ay. Tamam, seni seviyorum. Seni ben de özledim. Çok tatlısın sen. Evet, çok tatlısın. Bana şirinlik mi yapıyorsun? <laughs> Hadi gel. Prens gel. Prens gel hadi.
Yeri O yarattı ve her şeyin dengesini kurdu.
Prens. Hadi gel. Koş. Koş koş koş. Koş. Prens. Hadi koşacak mısın? Gel. Gel oğlum. Gel. Gel sen beni dinle. Ayakkabılarımla oynama. Gel. Gel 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 gel. Güzellik gel. Canım benim gel. Hadi yalan bakalım. Her gün ayrı bir macera. Her gün ayrı bir güzelliği var bunun. Bizim Prensko çok tatlı. Çok. Canım prensim benim. Ha, ha, savaş başladı. <laughs> Oo, uçtu gitti. Uçtu gitti. Neyse, bu kadar yeter. Prensciğim için.